Cici, Cici, Cici'den ayrılıyor musun sen? Cici'den ayrılıyor musun sen? Tamam kızım, dur, dur. Arabaya biniyoruz. Gel. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Arabayı biraz ileride şey yapın.
Gel. Bir şey olmaz ya, örtüyü serdik ya.
Güroymak Belediyesi ekipleri tarafından boynundaki yara nedeniyle getirilmişti. Çok küçükken boynuna bir ip bağlanmış, büyüdükçe o ip boynuna gömülmüş. Nefes borusunu kesmişti, yüzünde inanılmaz bir ödem şişlik vardı. Tedavi edildi. Türkiye'de bir yuva bulamadığımız için Almanya'dan ve ES Derneği'nin katkılarıyla Almanya'ya yuvalandırdık. Şimdi İstanbul'a gitmek için uçağa gidiyoruz.
Kızım. Allah!
Hadi davran geç kalıyorsun.
Tamam. Hadi görüştük.
Plana attın sen?
Büyüklüğünü.
Zalo, sen annen seni sevmiyor artık.